Türkiye'ye karşı bütün Avrupa'yı ayaklandırma çabaları hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Hayal kırıklıklarını haritayla duyurdular. Onlara göre Avrupa Birliği planını Almanya baltaladı. Ama asıl olay o değil. Hazır mısınız? İstanbul'da 5 yıl sonra başlayan görüşmeler sona erdi. Yunan medyası Ankara ve Atina'nın farklı beklentilerle masaya oturduğunu manşetine taşıdı. Fransa Savunma Bakanı'nın bugün Atina ziyaretiyle Rafale jetleri için imzalar atılıyor. Fırkateyn Anlaşması da duyurulabilir. Ege Denizi'nde donanma gönderip Yunanistan'la birlikte tatbikat yapmak isteyen son ülke ise Hindistan oldu. Almanya'nın Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a attığı Türkiye çalımı ise şok etkisi yarattı. Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de son çeyrek yüzyılın en fırtınalı yılı 2020 geride kaldı. Türkiye ve Yunanistan bugün İstanbul'da masaya oturdu. Yunan medyası ise Avrupa Birliği'nde yaşanan hayal kırıklığını haritayla birlikte sayfasına taşıdı. İstanbul'da gerçekleşen istikşafi görüşmelerde Ankara ve Atina hangi sorunların ele alınacağı konusunda anlaşmazlık yaşıyor. Yunanistan sadece deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasını masaya getirmek isterken, Türkiye, Ege ve Akdeniz'de yaşanan tüm sorunların masada olacağını kaydediyor. İstanbul'daki istikşafi görüşmeler 3 saat sürdü ve saat 14.50 itibariyle sona erdi. Şimdiye kadar 60 tur geride kaldı. Son randevu 1 Mart 2016'da Atina'daydı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da yer aldığı bugünkü görüşme sonrasında açıklama yapılması beklenmiyor. BBC'ye göre 5 yıl aradan sonra hayata geçirilen istikşafi görüşmeler, taraflar arasında 2020 boyunca yaşanan gerilimin ardından başlaması açısından büyük önem taşıyor. Reuters haber ajansı, NATO üyesi olan Türkiye ve Yunanistan'ın 2002'den 2016'ya kadar gerçekleşen 60 tur görüşmede küçük bir ilerleme kaydettiğini bildiriyor. İstanbul'daki randevu beklendiği gibi bugün Yunan medyasının manşetlerinde. Kathimerini gazetesi istikşafi görüşmelerden düşük bir beklenti olduğunu manşetine taşıdı. Ta Nea gazetesi Ankara ve Atina'nın farklı beklentilerle görüşmelere başladığını belirterek başlığında tedirgin diyalog ifadesine yer verdi. Kathimerini gazetesinde yer alan bir analizde ise Joe Biden'ın başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte Amerika-Türkiye ilişkilerinin çarpışma rotasına girdiğini savundu. Kathimerini gazetesiyle birlikte Ant 1 televizyonu Fransa, Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın gündeme getirdiği Türkiye'ye yaptırım listesini Almanya'nın bloke ettiğini duyurdu. Haberde Doğu Akdeniz'i gösteren bir haritada kullanıldı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığıyla paniğe kapılan ve silahlanma yarışına giren Yunanistan, Fransa'dan Rafale jetleri satın aldı ve Amerika'dan F-35 talebinde bulundu.
Fransa Savunma Bakanı Florence Parly bugün Yunanistan'ın başkenti Atina'yı ziyaret ediyor. Televizyonların canlı yayınla ekrana getirdiği ziyarette 6'sı yeni 18 Rafale savaş uçağı için 2,8 milyar euroluk resmi imzalar atıldı. Fransız Bakan Parly, kısa süre içinde Yunanistan'a donanmasının yenilenmesi için teklif sunacaklarını söyledi. Yunan medyasına göre Rafale jetlerinin yanı sıra Paris yönetiminden alınacak Belharra fırkateynleri de bugün duyurulabilir. Son haftalarda Türkiye-Pakistan ilişkilerini sıklıkla gündeme getiren Yunan medyası, bugün hayli sıra dışı bir röportaja da yer verdi. Emekli bir Hint general, Yunanistan ve Hindistan'ın Ege Denizi'nde birlikte tatbikat yapabileceğini söyledi. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'ye yakın isimlerden biri olan emekli general Gagandeep Bakshi, Türkiye'yi tehdit edip Hint donanmasının bir an önce Ege Denizi'ne gönderilmesi gerektiğini savundu. Yunanistan, Türkiye korkusuyla geçen yıl yaz mevsiminden bu yana Doğu Akdeniz'i uluslararası bir oyun sahasına çevirdi. Yunan ordusu, Amerika, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Güney Kıbrıs gibi ülkelerle birçok tatbikata girişti. Yunanistan, Ocak ayında Amerika ile birlikte tatbikata girişti. Girit'ten Selanik'e kadar neredeyse tüm Ege Denizi'ni kapsayan tatbikata Yunan ve Amerikan özel kuvvetler askerleri katıldı. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı, Doğu Akdeniz'de helikopterlerin gerçek füzeler ateşlediği görüntüleri resmi internet sitesinde paylaştı. Resmi açıklamada en dikkat çekici bölümse Türkiye'ye doğrudan mesajın verildiği tatbikatların iki ülkenin uzun vadeli güçlü ilişkilerini kanıtladığı ifadesiydi. Doğu Akdeniz'de 2020 yazında tırmanan gerilimle birlikte Türkiye karşıtı ülkeler Yunanistan'ın yanında saf tutmaya başladı. Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkelere kısa süre sonra Güney Kıbrıs'a uygulanan 30 yıllık silah ambargosunu kaldırarak Amerika'da katıldı. Washington bununla da kalmadı. Uçak gemisi USS Dwight D. Eisenhower'ı Girit'e göndererek Yunan donanmasıyla tatbikat yapmasını sağladı. Ardından Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Yunanistan'a özel bir ziyaret yaptı. Rotası kuzeydeki Selanik'ten güneydeki Girit'e uzanıyordu. Suda üssünü Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le birlikte gezen Pompeo'nun ziyaretinin hemen ardından sıra dışı bir gelişme yaşandı. Atina yönetimine açık şekilde destek veren Amerika'nın bununla da kalmayıp Suda üssüne bir savaş gemisi konuşlandırdığı yine Yunan medyasına yansıdı. Eylül ayında neredeyse her gün Türkiye'yi manşetinden veren Yunan medyası, savaş gemisi haberini sevinç çığlıklarıyla sayfalarına taşıdı. Pompeo'nun Girit ziyaretinden günler sonra Atina yönetimi bir adım daha attı. Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için Amerika'dan F-35 savaş uçağı istedi. Yunanistan 2020 bitmeden 24 adet F-35 savaş uçağı için Amerika'ya başvurulduğunu duyurdu. Devlet televizyonu ERT'nin Yunan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde F-35 uçaklarının satın alınması için Amerika'ya resmi başvurunun yapıldığı bildirildi. Yunanistan ve Amerika'nın yaz mevsimindeki tatbikatını savaş uçağına binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, F-35'lere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Pyatt, F-35'ler için gelen talepten büyük memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Atina Büyükelçisi Pyatt, F-35'lerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. Amerika ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı artıracak adım için birlikte çalıştığını dile getirdi.
Yunan medyası Yunanistan'a ilk F-35'lerin 2021'de gönderileceğini yazdı. Habere göre Amerika ilk etapta 3 kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler 25 Mart'taki törenlerde uçacak. F-35 savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S-400 hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine Amerika tarafından F-35 programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan Pentagon, Türkiye için üretilen 8 F-35 savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu. Türkiye üretimi Bayraktar TB2 SİHA'ların Suriye ve Libya'dan sonra Dağlık Karabağ Savaşı'nın kaderini değiştirmesi, Atina yönetiminde tam anlamıyla büyük bir paniğe yol açtı. Başlattığı silahlanma yarışında bütçeyi 5 kat arttıran Yunanistan, ayrıca İsrail'le de işbirliğine gitti. Ege Denizi'nin ortasındaki İskele Adası'na İsrail'den satın alınacak insansız hava araçlarıyla bir drone üssü kurulacak. Yerel medyadaki haberlere Yunanistan'ın diğer insansız hava araçları programının detayları da yansıdı. Buna göre Yunanistan yakın zamanda 3 ayrı silahlanma programını hayata geçirecek. Bunlardan ilki Avusturya firması Schiebel'in ürettiği uzaktan kumandalı 4 Camcopter S-100 helikopterlerinin alınması. 6 saat uçabilen helikopterler 25 milyon euro karşılığında Yunan donanmasına teslim edilecek. Maksimum 220 km hıza çıkabilen helikopterlerin 180 km menzili var. 16 ülke tarafından kullanılıyor. Gelecekte helikopter iki ayrı güdümlü füzeyle donatılacak. Yunan medyası dünyadaki en başarılı sistemlerden birine sahip aracın gece görüş sistemine sahip olduğunu, karada ve denizde 30 kilograma kadar hedefleri saptayabildiğini aktardı. Silahlanma programında 55 milyon euroyu bulacak ikinci hamle ise halihazırda Yunan ordusu tarafından kullanılan Le Spurver ve Le Spurver B insansız uçakların yenilenmesi. Önceki modelleri havada 6 saat kalabilen Fransız üretimi insansız uçakların yeni versiyonları 12 saate kadar uçabilecek. Menzili ise 200 kilometreyi bulabilecek. Üçüncü hamle ise Yunan ordusunun Türk Bayraktar TB2 SİHA'larıyla mücadele etmek için Amerikan üretimi T-6A Texan 2'nin satın alınması. Haberlere göre söz konusu tek motorlu uçağın maliyeti SİHA'ları tespit etmek için havalanacak F-16 ve Mirage'lara göre daha uygun. Yunanistan, drone ordusu satın alacağı İsrail'le ayrıca askeri işbirliği için anlaşmaya vardı. Doğu Akdeniz'de de müttefik olan iki ülke arasındaki anlaşmaya göre Kalamata Havalimanı'nda bir pilot eğitim merkezi kurulacak. 22 yıl geçerli olacak anlaşmanın maliyeti ise 1 milyar 375 milyon euro. Kalamata'daki eğitim programında yalnızca Yunan Hava Kuvvetleri pilotları değil, diğer ülkelerden pilotlar da eğitim alacak. Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs arasındaki müttefiklik anlaşmasına göre ise 3 ülke birlikte tatbikatlar yapacak, istihbarat paylaşımına gidecek ve siber güvenlik alanında çalışacak. Geçtiğimiz yaz mevsimi boyunca Doğu Akdeniz'de tansiyon hiç düşmedi. Atina yönetimi müttefikleri Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle tatbikat yaptı. Amerika ise Girit adasındaki Suda üssüne bir savaş gemisi gönderdi.
Avrupa Birliği'nden beklediği desteği alamayan Yunanistan, Türkiye korkusuyla silahlanma yarışına hız verdi. Atina yönetimi ekonomik darboğaza rağmen son 11 yılın en büyük savunma bütçesini açıkladı. 2021 bütçesine göre silahlanma payının 5 kat arttığı görülüyor. Yunanistan gelecek yıl 5,49 milyar euroluk bir savunma bütçesi ayırdı. Bunun 2,5 milyar eurosu silahlanmaya harcanacak. Bu rakam 11 yılın en yüksek düzeyi. Atina yönetimi derin ekonomik kriz nedeniyle yıllar içinde savunma bütçesini düşürmüş ve harcamalar 2017'de 3,163 milyar euroya kadar inmişti. Yunanistan'ın 2020'deki savunma bütçesi ise 3,39 milyar euroydu. Bu rakamın yalnızca 540 milyon eurosu silahlanmaya ayrılmıştı. Koronavirüs salgını nedeniyle Yunan ekonomisinde %10,5 küçülme beklenirken Doğu Akdeniz'deki gerginlik 2021 savunma bütçesinde rekor bir artışa neden oldu. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.